Özür dilerim. Şimdi şişeye mısır şurubu döküyoruz. İşte böyle. Bir sürü ihtiyacımız var ve şimdi ise nerd şekerisini alıyoruz. Ha, havalı değil mi büyük anne? Ha, hayır. Elim yapıştı. Oh. Tamamdır. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse. Şimdi her şey hazır olacak. Şimdi onu süper dondurucuyla donduruyoruz. Korkmayın. Sertleşene kadar donacak. Böylece şeker inanılmaz derecede lezzetli olacak. Aman tanrım, bu şekerler çok zararlı. Koladan değil, baldan yapılmalı. Çok daha yararlı olacak. Şef, ne yapıyorsun orada? Ben zaten harika bir fikir buldum. Bu tarif kesinlikle bebeğin hoşuna gidecek. Sadece tencereye kola döküyoruz. Daha fazla kola ve jelibon ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ah, benim şekerlerim hazır. Çok soğuk. Benim de bir kase buza ihtiyacım var. Buraya biraz sıvı azot dökmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle buzun etkilerini arttıracak ve şekerimi çok daha çabucak dondurabileceğim. Harika. Şimdi tavanın içeriğini bir şişeye döküyoruz ve hepsini bir kaseye buzla koyabiliriz. Baksanıza bu kimyanın ne yaptığına. Harika. Şişe anında dondu. Büyük anne dokunma.